Merhaba arkadaşlar. Logaritmanın 5. videosu logaritmalı eşitsizlikler ya da üstel eşitsizlikler diye geçer. Burada denklem gibi düşüneceğiz ama tabii dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Basit kesir durumlarında yön değişimi dediğimiz üstel ya da logaritmik ifadelerde yön değişimi dediğimiz durumlar var. Denklemlerin tek farkı bu. Açıklayarak bir başlayalım. Önce bir üstel eşitsizliklerle ilgili neler var onlara bir bakalım. Üstel eşitsizliklerde bakın iki etaba ayırdık. Ben yazdım kuralını buraya. A üzeri fx büyüktür a üzeri gx. Tabanlar aynı. Tabii ki kuvvetler farklı. Burada bir sıralama var. Büyüklük sıralaması var. Eğer sizin tabanınızdaki sayı birden büyük bir sayı ise, 3 bölü 2 de olabilir, kök 7 de olabilir, kök 5 de olabilir, 9 da olabilir vesaire. Birden büyük bir sayıysa sıralama aynı. Kuvvet arasında da korunuyor. Yani bu ifadenin arasında büyük varsa kuvvetler arasında da büyük olur. Ama basit kesirse yani 0 ile 1 arasında bir sayıysa kesinlikle yön değişimi var, ona dikkat edeceğiz. Fx küçük olacak gx'ten. Neden? 1 bölü 2'nin karesi mi büyük, 1 bölü 2'nin kübü mü büyük dediğimizde 1 bölü 2'nin karesi yani küçük kuvvetli ifade daha büyük, tam tersi olacağı için yine burada bunu göz ardı etmeyeceğiz diyoruz. Evet, örneğimize başlayalım. 3 üzeri x artı 1 var ve 3 üzeri x var. 3 üzeri x artı 1 ifadesini parçalarsak değerli arkadaşlar, 3 üzeri x çarpı 3 artı 3 üzeri 1'den geldi arkadaşlar. 3 üzeri x büyük eşittir 36. Burada bir düzenleme yapalım. 3 üzeri x parantezine aldığımda ya da şöyle dediğimizde 3 tane 3 üzeri x, bir tane daha 4 tane 3 üzeri x büyük eşit 36 dediğimizde ve her tarafı 4'e böldüğümüzde 3 üzeri x büyük eşittir 9. O da 3'ün karesiydi. Tabandaki sayım birden büyük bir sayı olduğu için kuvvetler arasındaki sıralama da aynı şekilde olacak. Yani x büyük eşit 2 şeklinde olacak. O zaman çözüm kümemiz ne olur arkadaşlar? 2'den büyük ya da eşit sayılar, evet 2'den artı sonsuza şöyle köşeli parantez. Değil mi? Soldan kapalı diyebiliriz. Peki hemen bir sonraki örnek de şu durumla ilgili, basit kesirlerle ilgili. Tabii biz bunu bu şekilde yapmak zorunda değiliz. 1 bölü 2 değil de bunu 2'nin eksi 1. kuvveti şeklinde yazarsak ilk özelliğe dahil olur. O sizin artık işlemi nasıl getireceğinizle alakalı. 1 bölü 2 üzerinde x kare artı x büyük eşit 1 bölü 4, 1 bölü 2'nin karesi değerli arkadaşlar. Tabandaki ifademizin basit kesir olduğunu görüyoruz. 0 ile 1 arasında bir pozitif reel sayı. Peki ne demiştik basit kesirler için? Kuvvet terse işler. Bunların arasındaki ifadelerimizin arasındaki sıralama büyük eşitse kuvvetler arasında tam tersi küçük eşit dediğimiz tersi bir sıralama söz konusudur. X kare artı x küçük eşittir 2 şeklinde olacak.
Sola aldım. İkinci derece eşitsizlik 11. sınıf konusuydu. Tablo bilgisiydi hatırlarsanız. Böyle bazı ifadelerle çağrışım yapsın. Hani çift katlı köklerde işaret değişmezdi vesaire, değil mi? Baş katsayının işareti artıysa sağdan artı ile eksiyle başladığımız durumlar vardı. Çarpanlarını ayıralım. X'e x artı 2'ye eksi 1. Köklerimiz ne gelir? Bir eksi 2 gelir, bir de 1 gelir. İkinci derece eşitliklerde her çarpanın kökü bulunur. Küçükten büyüğe tabloda belirtilir. Eksi 2 ve 1. Küçük eşit dediği için, evet bu kökler sağladığı için içini dolduruyorum. Sağladığını göstermek için. Bunun standart bir gösterimi yok. Hani her hoca bunu farklı şekilde ifade edebilir. Kimisi çift çizgi yazar dahiliyet için. Kimisi onu çift katlı olarak gösterir. Kimisi çift yuvarlak koyar. Sen papatya koy, gül koy, kalp koy, fark etmez. Yeter ki onun sağlayan bir kök olduğunu bil. Ya da bir kökün çift katlı olduğunu bil. Kendi sembolünde yaratabilirsin. Bunun bir standart gösterimi kesinlikle yok. X kare baş katsayı artı, eksi, artı dediğimizde nereye arıyoruz? Sıfırdan küçük eşit. Hangi x'leri verirsem bu ifade küçük eşit sıfır olur? Eksi 2 ile 1 arasındaki x'leri verirsem. Eksili bölgeyi taradık. Eksi 2, 1 kapalı aralık kökler dahil dedik. Arkadaşlar çözüm kümemiz bu şekilde. Üçüncü örneğimize baktık. Denklemleri de karşımıza çıkan bir soru yapısıydı. Dördüncü videodan hatırlayın. 9 üzeri x, 3 üzeri x'in karesi arkadaşlar. Buna 3 üzeri x'e a diyerek başlamıştık hatırlarsanız. Buna a dersek a'nın karesi eksi 11a artı 24 küçük 0 dediğimizde ve çarpanlarını ayırdığımızda a'ya a, eksi 8'e eksi 3 dediğimizde bakın a dediğimiz kök değildi, x dediğimiz köktü. Buradan 3 üzeri x, şöyle söyleyelim. A eksi 8'i 0'a eşitlediğinde a 8 çıkar. Bu 3 üzeri x'e eşitti zaten. A eksi 3'ü 0'a eşitlediğinde a 3 çıkar. Bu da 3 üzeri x'e eşitti. Buradan x değeri denklemler konusundan yine hatırlayalım. 3 taban 8 şeklinde geldi. Evet, buradaki x değerim bulunabilir. 3'ün hangi kuvveti 3? Birinci kuvveti şeklinde. Şimdi gelelim. Şurası 3 taban 8'di. Daha güzel yazalım. Peki arkadaşlar, bununla ilgili bir tablo yapacağım. Tablo yaparken burada şuna dikkat edeceğim. Evet, şimdi 1 mi daha küçük, 3 taban 8 mi daha küçük? Düşünelim. 1 dediğin şey 3 taban 3. 3 taban 8 mi daha büyüktür acaba? 3 taban 3 mü? 3 taban 8. Çünkü 3 taban 9 olsaydı 3'ün karesinden 2'ye eşit olacaktı. 2'ye yakın bir sayı. O zaman 3 taban 8 daha büyükse 1'i sola, 3 taban 8'i nereye yazdım? Sağa yazdım. Baktım şimdi eşitlik var mı? Yok. O zaman benim köklerim sağlamaz. Yani yuvarlağın içini doldurmayacağım dedim. Baş katsayıya baktım. A kare. Baş katsayı neyle başlıyor? Artı ile başlıyor. Artı. Evet, sonra eksi artı şeklinde geldi. Ve negatif bölgeyi taradım. 3 üzeri bakın 1 ile 3 taban 8 arasındaki değerleri alacağız çözüm kümesine. 1 açık logaritma 3 taban 8. İfade bu da bu eşitsizliği sağlayan kaç farklı tam sayı değeri vardır diye de sorabilirdi. Ona dikkat edelim.
O zaman ne yapardık? 3 taban 3 olsa 1'e eşit olacak. 3 taban 9 olsa 2'ye eşit olacak. O zaman ne olur bu? 1 küsürlü bir sayı. 1 ile 1 küsür arasında tam sayı var mı? Açık aralıktayız. Yok. Ama olabilir değil mi? Mesela burası 3 taban 27 olabilirdi. 3 taban 28 olabilirdi. Arada tam sayı yakalayabilirdik. Peki. Bir sonraki örneğimize bakalım ve devam edelim. Arkadaşlar burada logaritmalı bir eşitlik sorusu çözüyorsanız başlangıçta ilk yapmanız gereken ifadeyi hiç bozmadan, yani soruda herhangi bir müdahale yapmadan logaritmanın içerisindeki ifadenin mutlaka sıfırdan büyük olduğunu belirtin. Bunu en başta belirtin. İlk adımınız bu olsun. Logaritmanın içerisindeki ifadeye kastettiğim şu ifade. 3 eksi x'in sıfırdan büyük olması lazım. Biraz daha ilerleteyim işlemi. Bunu sağa geçirdiğimde 3 büyük x. Benim bulacağım aralığın, şimdi adım adım işlemlere devam edeceğim. Bulacağım aralığın mutlaka burayı da sağlaması lazım. 3 büyük x, yani 3'ten küçük x'ler olması lazım. Bunu baştan bir belirtelim. Çözümümüzün en başına koyalım. Evet, şimdi gelelim işlem adımlarını yürütmeye. 4. Evet, logaritma 2 tabanında 3 eksi x büyüktür 9'dur. Evet, şöyle bir özelliğimiz vardı. Kuvvetin üstüne logaritma bindiğinde taban tabana eşitse götürüyorduk. Ama ikisi de 4 değil ya da ikisi de 2 değil. Ama ben şu 2'yi 4 yapabilirim. Nasıl yaparım? Karesini alırım ama üstün de karesini almak zorundayım. Kuvvet genişletmesi diyelim, böyle yeni bir kavram olsun. 4 üzeri logaritma karesini aldım 4. Bunun da karesini aldım. 3 eksi x'in karesi. Ya da x eksi 3'ün karesi ne fark eder değil mi? A eksi b'nin karesi, b eksi a'nın karesi. Eksi 2'nin karesi artı 2'nin karesi. Aynı şey. Hani ileride eksi dağılımı yaptığımızda yön değişimi falan oluşmasın diye bu şekilde yazma gereği duydum. Büyüktür 9. Evet arkadaşlar, burası sadeleşti. X eksi 3'ün karesi 9'dan büyükmüş. Peki her tarafın karekökünü alırsak. Karekök alınca mutlak değere dikkat et. Mutlak değerli geldi. Büyüktür. Karekökünü aldım 3. Burada bir duralım. Buradan sonra birazcık daha böyle teknik davranalım. Başta ne demiştim? 3 büyük x. X 3'ten küçük bir sayı. X 3'ten küçük bir sayıysa mutlağın içerisindeki ifade zaten ne çıkar? Negatif çıkar. Eksiyle çarpılarak çıkar. Yani 3'ten küçük bir x değeri için 2 verdin örneğin. 2 eksi 3 bakın negatif çıkıyor. Ne ile çarpacağım o zaman ben ifademi? Eksiyle çarpacağım. Eksiyle çarparsam eksi x artı 3 büyüktür 3 olur. Eksi x büyük. Attın 0 oldu. Eksiyle genişlettin. Eşitsizlik bilgisi yön değişti. Dikkat et. X sıfırdan küçük çıktı. Evet. Şimdi x 3'ten küçük demiştik. X sıfırdan da küçük çıktı. O zaman ortak bölge neresi olur? Sıfırdan küçük her sayı zaten nedir? 3'ten küçüktür. O zaman ortak bölge, kesişim bölgesi sıfırdan küçük olan bölge olacak. 0 ile artı sonsuz aralığı diyeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar üslü eşitsizliklere az önce değindik. Logaritmada da aynı durum var. Bakalım o basit kesir bileşik durumu. Mesela logaritma logaritma tabanlar aynı. Fx büyük gx eğer a birden büyükse. Aynı üslü ifadede olduğu gibi. Ama eğer tabanda basit kesir varsa bakın yine ne oluyor? Bir yön değişimi gerçekleşiyor diyoruz. Peki birinci sorumuzda 4'e 4. Tabandaki ifadem birden büyük bir ifade olduğu için sıralama korunacak. Ama en başta ne yapacaktık? Logaritmalı eşitsizliklerde logaritmanın içerisindeki ifadenin her zaman sıfırdan büyük olması gerektiğini söyleyeceğiz. Çözümün en başında bunu yapacağız. Diyeceğiz ki 3x eksi 1 ifadesi ne olmalı? Sıfırdan büyük olmalı. Bunu bir yazdım. Peki başka? 11 eksi x ifadesi de logaritmanın içerisinde yer alıyor. O da sıfırdan büyük olacak. 11 eksi x de sıfırdan büyük olacak. Şimdi işlem adımına geçiyorum. Tamam, buraları hallederiz. Onları yuvarlatırım birazdan, işlemleri ilerletirim. Tabandaki sayı birden büyük olduğu için sıralama korunacak. Yani bunları görmediğim zaman 3x eksi 1 büyük eşit 11 eksi x. 3x eksi 1 büyük eşit 11 eksi x şeklinde. Şimdi bu 3 eşitsizliğin ortak bölgesini arayacağım. 3x eksi 1 büyük sıfırsa sağa attım 3'e böldüm. X büyük 1 bölü 3. Sağa attım x'i 11 büyüktür x. Tamam. Eksi x'i sola attım 4x büyük eşittir 12 yani x büyük eşit 3. Peki. X 1 bölü 3'ten büyük olacak. X 3'ten de büyük olacak ama 11'den küçük olacak. 3'ten büyük olan sayı zaten 1 bölü 3'ten büyüktür. Ortak bölgeyi alırken kimi aldım o zaman? 3'ü aldım. Peki 11'den de küçük olduğunu biliyordum. İşte çözüm kümemizi bulmuş olduk. Bunu daha sonra şöyle yazarız küme mantığında. 3'ten kapalı, 11'den açık şeklinde çözüm kümesi olarak belirtiriz arkadaşlar. Tabandaki sayı tekrar ediyorum birden büyüktü. Eşitsizlikte bir yön değişimi gerçekleşmedi ama neye dikkat ettim? Çözümün en başında içerideki ifadelerin sıfırdan büyük olması gerektiğini söyledim. İkinci örneğimiz. Hemen şöyle düşünelim. Logaritma 7 tabanında 4 eksi x küçük eşit 2. Ne yapacaktık en başta? Logaritmanın içerisindeki ifadenin değerli arkadaşlar sıfırdan büyük olması gerektiğini bir söyleyeceğiz. Bunu en başta belirteceğiz ki unutmayalım. Peki şimdi işlemi ilerletiyorum. Şöyle de davranabilirsiniz. İyi bakalım. Bakın. İki ifadenin de tabanına 7 yerleştirdim. 7. Niye 7 yerleştirdim? Çünkü logaritmanın tabanında 7 var. Peki 7 birden büyük mü? Aynı üslü eşitliklerde olduğu gibi evet. Bunlar birbirini götürdü mü? Götürdü. 4 eksi x küçük eşit 7'nin karesi 49 dedim. Hemen bunu bu tarafa 49'u sola geçirince eksi 45 küçük eşit x oldu.
Bir de şuradan bir şey biliyorum. 4 de büyük x demişti şurada. Değil mi? Sağ aldığımda ilk eşitsizlikte 4 büyük x. Yani x 4'ten küçük. Ama kimden büyük? Eksi 45'ten büyük. Ortak bölgeyi belirlerken eksi 45 ile 4'ten de küçük demiştik. Bakın orası açık aralık ama burası kapalı aralık. Çözüm kümesini bu şekilde belirtebilirsiniz arkadaşlar. Tabanlarına 7 yerleştirdim. Burada ilk soruda da bunu yapabilirdik. Tabanlarına bir 4 yerleştirirsem aynı mantık 4'ler götürmüş olurdu diyoruz. Yine logaritmanın içerisindeki ifadenin bir sonraki örnek için içerisindeki ifadenin ne olması gerekiyor? Sıfırdan büyük olması gerekiyor. Bunu bir belirtelim. X artı 2 büyük 0, x eksi 2 büyük 0. Bakın ayrıntı şurada. Şuna dikkat edin. Ben burada işlemi ilerletseydim tabanlar 2, üstleri çarp. 2 taban x kare eksi 4, x'in çarpımı. X kare eksi 4 de sıfırdan büyük olmalı desem burada yanlış yapardım. Soruyu daha bozmadan, hiç ellemeden ilk kısımdayken bunu yapmanız gerekiyor. Mutlaka hataya gidersiniz, onu söyleyeyim. Peki bu ikisini belirttim. Şimdi işlemi ilerletiyorum. Karşıma nasıl bir eşitlik çıkacak ona bakacağım. Cepte bunlar var zaten. X artı 2 büyük 0, x eksi 2 büyük 0. Kalsın. Tabanlar aynı. Üstleri çarptım çünkü arada artı var. X artı 2 ile x eksi 2'nin çarpımı 2 kare özdeşliğinden x kare eksi 4. Küçük eşit 2. Tabanda yine 2, 2 yazdım. Niye? Burada 2 olduğu için arkadaşlar. 2'ler götürdü. Yön değişimi yapmayacağım çünkü tabanda birden büyük bir sayı var. Küçük eşittir 2'nin karesi 4 şeklinde. Ne geldi buradan? X kare küçük eşit attım 8. Bunun için tablo yapma gereği duymuyorum. Kare kökünü aldığım zaman mutlak değer x küçük eşit ne oldu kare kökünü alınca? Kök 8, 2 kök 2 oldu. Peki. Mutlak değerli eşitlik özelliğine göre hangi aralıkta olmalı o zaman? Eksi kök 2 ile artı kök 2 aralığında olmalı dedim. Duruyorum burada şimdi. Hemen üstte önlem almıştık. En başta bunu belirtmemiz gerekiyordu. Buradaki eşitliklere bakacağız. Artı 2'yi sağ aldık. X büyük eksi 2 oldu. Bunu sağ aldım. X büyük 2 oldu. Dedim ki bunun önemi yok. Niye? Zaten 2'den büyük bir sayı kimden büyüktür? Bundan büyüktür. Benim için bu önemli. X 2'den büyük olacak. Peki. X 2'den büyük olacak ama kimden küçük olacak? 2 kök 2'den. Ortak bölge alıyoruz ya. O zaman 2'den büyük ama 2 kök 2'den küçük ya da eşitliği ortak bölgemizi belirteceğiz. Her soruda logaritmalı, her soruda logaritmalı eşitsizlik olan her soruda ne yapacağız? İçinin sıfırdan büyük olması gerektiğini söyleyeceğiz. Diğer örneğimize baktığımız zaman eksi 2 küçük eşittir logaritma 1 bölü 3 tabanında x eksi 2 küçük eşittir 2. Tabandaki sayı basit kesir.
Yön değişimine dikkat edeceğiz. 1 bölü 3, 1 bölü 3, 1 bölü 3 diye tabanlara yerleştirdim. Peki 1 bölü 3'ün eksi ikinci kuvveti ama burada neye dikkat edeceğiz? Basit kesirde yön değişimine dikkat edeceğiz arkadaşlar. 1 bölü 3'ün eksi ikinci kuvveti 9. Yön değişimi dikkat. 1 bölü 3'ler gitti. Ne geldi? X eksi 2. 1 bölü 3'ün karesi ne oldu? 1 bölü 9. Tabii içinizden şunu düşünüyorsunuz. Hoca her soruda dedi ki en başta sıfırdan büyük alın diye. Sorunun hepsinde en başta logaritmanın içerisindeki ifadeyi sıfırdan büyük alın ama kendisi yapmadı. Hayır, bilerek unuttuk. Şu an en son hatırlatacağız. Tamam? Böyle gidersek nasıl bir hataya düşeceğimizi bilin diye. Bu tarafa aldım. Artı 2 olarak 11 küçük eşit x küçük eşit attım bu tarafa artı 2'yi 19 bölü 9. Peki. Bunu çözüm kümesi alarak alırsak hataya düşeriz. Niye en başta almamız gerekiyordu? Önce bir aralık daha var orada. İçi sıfırdan büyük olacak dedik. X eksi 2. Logaritmanın içerisindeki x eksi 2 ifadesi sıfırdan büyükse x kimden büyük olacak? 2'den büyük olacak. Tesadüfen ki burayı almam şeyi değiştirmedi. Aralığı etkilemedi arkadaşlar. 19,9 ifadesi zaten 2 küsürlü bir ifade. Zaten 2'den büyük bir ifade ki burayı otomatikmen sağlıyor. 2'den zaten büyük oluyor. Yani şurayı etkilemedi. Etkileyebilir miydi? Tabii ki etkileyebilirdi. Değil mi? Burası büyük 2 değil de büyük 3 olsaydı mesela çözümümüz değişirdi diyoruz. En başta ilk kısma tekrar ediyorum. Logaritmanın içerisindeki ifadenin mutlaka sıfırdan büyük olduğunu belirtin. Peki çözüm kümesini bulunuz demiş. 11 bölü 9 ile 11 kapalı aralığı olur. Burada alacağı kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sorabilirdi. 2 küsürlü demiştik. 11'de dahil olmak üzere yani 3'ten başlayıp 11'e kadar giden kaç tam sayı var diye soruda sorabilirdi değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Logaritmalı eşitliklerle devam ediyoruz. İki örneğimiz daha var. 1 bölü 3 var. Tabanda bir basit kesir var. Bir dikkat edelim. Burada birden büyük bir sayı var ve iç içe iki logaritma var. Şimdi sorumuza baktığımız zaman en başta yapmamız gereken neydi? Logaritmanın içerisindeki ifadenin, ki bu da bir logaritmalı ifade, logaritma 3 taban x eksi 1'in sıfırdan büyük olması. Bu 1. 2. Bu logaritmanın içerisindeki x eksi 1'in de sıfırdan büyük olması gerekir. Bunları bir belirtelim. Başta bunların adını koyduk. Peki arkadaşlar, şimdi işlemi yuvarlayacağım. Şunu alıştıralım artık kendimizi. 1 bölü 3'ü karşının altına alırken basit kesir olduğu için yön değişimi olacak. Logaritma 3 tabanında x eksi 1. Bakın büyük eşit ne oldu? Küçük eşit oldu. 1 bölü 3'ün eksi 1. kuvveti ne oldu? 3 oldu diyeceğiz arkadaşlar. Peki devam ediyorum. 3'ü karşının altına alırken 3 üzeri 3 diyeceğim ya. Tabanda yine birden büyük bir ifade olduğu için herhangi bir yön değişimi olmayacak. Yön değişimi sadece tekrar ediyorum basit kesirler için geçerli. O zaman x eksi 1 ifadesi küçük eşit 3'ün 3. kuvveti 27. X de küçük eşit 28 şeklinde köşede kalsın. Benim daha çözmem gereken iki eşitsizlik daha var.
Peki 3'ü yine karşının altına aldım. X eksi 1 büyük. 3'ün sıfırıncı kuvveti 1. Yön değiştirmedim. Dikkat et çünkü tabanda 3 var. Birden büyük bir sayı var. X büyük. Bunu da sağa aldım 2. X 2'den büyük. Bu da kalsın. Buraya baktım. X büyük. Sağa geçirdim 1. Elimde 3 tane eşitsizlik var. Sistem gibi düşüneceğim. 1'den büyük, 2'den büyük ama 28'den küçük eşit. Üçünü de sağlayacak. 2'den büyük olan her sayı zaten 1'den büyüktür. Yani burada 2'yi alacağız. Küçük x ve aynı zamanda 28'den küçük ya da eşit olduğunu söyleyeceğiz. Çözüm kümemiz değerli arkadaşlar. 2'den açık, 28'den kapalı. 2, 28 yarı açık aralığı diyeceğiz. Evet. Bir sonraki sorumuz yine 11. sınıf eşitsizlikler tablo mantığını yine bağlayan bir soru. Kesirli bir ifade var. Kesirli ifadede pay ve paydanın ayrı ayrı köklerini bulmam gerekiyor. Hemen şu ifadeye baktım. Peki arkadaşlar. Logaritma eksi 2 artı logaritma 2 taban x. Peki sıfıra eşitledim. Kökünü bulacağım. Hemen devam ediyorum. Logaritma 2 tabanında x eşittir. Eksi 2'yi sağa aldım artı 2. X eşittir 2'nin karesi 4. 2'nin ikinci kuvveti 4 şeklinde bir kök buldum. Paydanın da köküne baktım. 2 üzeri x eksi 3'ü yine sıfıra eşitledim. Arkadaşlar 2 üzeri x sağa geçirince 3'e eşit oldu. 2'nin hangi kuvveti 3'ü verir bilmiyoruz. Logaritmadan faydalanacağız. X eşittir diyeceğiz. 2 taban 3. 2 taban 3 şeklinde diyeceğiz. Kalsın. İki kökü de bulduk. Yalnız paydadan gelen kök çözüm kümesine dahil edilmez. Tanımsız yapar. Ona ayrıyeten de tabloda yine söyleyelim. Küçükten büyüğe bu köklerimi dizeceğim. Küçükten büyüğe dizeceğim ama 2 taban 3 mü büyük 4 mü büyük? 2 taban 3 4'ten küçük bir sayı niye? 2 taban 2 olsaydı 1 olacaktı. 2 taban 4 olsaydı 2 olacaktı. 3 ne oldu? 2 ile 4 arasında olduğuna göre demek ki bu bir küsürlü bir sayı. Bir küsürlü bir sayı. Ona dikkat edelim. Logaritma 2 taban 3 daha küçük yani. 4 de sağ tarafta. Hemen şöyle ayraçlarımı koydum. Payın kökü sağlar. 0 küçük eşit 0 olur ve doğru bir önerme olur. O zaman 4'ü sağlattık. Tamam, sıkıntı yok. Ama 2 taban 3 paydayı 0 yaptığı için tanımsız, içini doldurmadım. Baş katsayının işaretini belirlerken böyle düz anlatım gibi geçeceğim ama bakın x'li ifade, logaritmalı ifadenin önünde artı var. 2 üzeri x'in de önünde artı var. Artının artıya bölümü artı diyeceğim ama bir şeyi de söylemeden edemeyeceğim. Şimdi bu logaritmalı eşitsizlikler ya da logaritmalı denklemler ya da logaritma dersinin tamamından sonra bir tablet soru çözüm dersi yapacağım demiştim. Orada bazı ayrıntılara gireceğiz. Yani aslında dananın kuyruğunu orada kopartacağız. Mesela ben burada logaritmanın önündeki işareti artı aldım ama burası artı olmasına rağmen eksi almam gereken durum olacak. Mesela basit kesir olursa ne olur?
Ya da üstel bir ifade. Bura basit kesir olursa ne olur gibi orada tehlikeli durumlar var. O detaylı sorulara ya da logaritmik denklemlerde böyle ilginç classical sorular var. Tüm kaynaklarda olan anonim sorular diyorum ben öyle sorulara. Her kaynakta olur o soru kalıpları. Bunların hepsine tablet dersinde değineceğim arkadaşlar. Ben burada sadece düz bir anlatım yaptım. Daha orta düzey bir anlatımdı. Bir tık üstünü tabletteki mutlaka tablette yaptığım YouTube dersini mutlaka izleyin arkadaşlar. Ben de böyle tam YouTuber ağzı gibi konuşmaya başladım. İnsan çekince öyle oluyor bir yerden sonra. Evet, artı eksi artı. Evet, nereye arıyorum? Sıfırdan küçük eşit olan yeri arıyorum. Eksili bölge. Logaritma 2 taban 3 virgül burada 4 dedik değerli arkadaşlar. Evet, çözüm kümemizi bulduk ama ne diyor? X tam sayı değerlerinin toplamı diyor. Bakalım. Az önce ne dedim? 2 taban 2 olsa 1 olacaktı. 2 taban 4 olsa 2 olacaktı. O zaman 1 ile 2 arasında bir küsürlü bir sayı aslında bu. Bir küsürlü bir sayı ise bu aralık nereden başlar? Tam sayı olarak 2, 3, 4 de dahildi. 2, 3, 4 değerlerinin toplamı kaç yaptı? 9 yaptı diyoruz. Şimdi tekrar ediyorum. Logaritma dersini bitirdik. Toplamda 5 videodan oluştu. Hemen akabinde gelecek olan tabii tablet videosu çok önemli demiştim. Onu mutlaka izleyin. O soru çözüm videosu olacak. Ben güncel soruları yazamadım tahtaya. Tebeşiri tahtaya şekilli falan soruları yazmak zaman alıyor arkadaşlar. Onun için kitap üzerinden tablet dersini yapacağız. Sağ olsun birçok yayın da bu anlamda desteğini esirgemiyor zaten, paylaşıyorlar. Herhangi bir telif istemeyecekler. Sizlerin ellerindeki kaynaklar bu endemik olabilir, acil olabilir, apotemi olabilir vesaire. Bunlar üzerinden bir tablet dersi, bir soru çözüm dersi yapacağız değerli arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.